Herkese iyi akşamlar. Hepiniz hoş geldiniz kanalımıza. Bugün 16 Aralık Çarşamba günü akşam 10 sularına doğru yaklaşıyoruz. Dolar analizi videosuna başlıyoruz. Öncelikle arkadaşlar 2 gündür yoktuk. Dün birazcık ufak bir rahatsızlık geçirdim. O yüzden video yapamamıştık. Bugün yine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Öncelikle 2 gün öncesinin özetinden başlayarak videolarımıza devam edeceğiz.
Hiçbir kesim
Kısa vadeli analizde dolarda pazartesi günü dolarda hareket zayıflıyor, yani yükseliş hareketi giderek zayıflıyor diye bahsetmiştik arkadaşlar. Bugünü ve dünü ikisini beraber şimdi değerlendireceğiz. Evet, yaptığımız en son notlar burada duruyor arkadaşlar. Dolar TL'de yükseliş 7.84 üzerinde kaldıkça devam eder. Ancak yükseliş trendi giderek zayıflıyor diye de konuşmuştuk. Destek 7.80, 7.75, 7.65, direnç 7.88, 7.91, 7.95 diye yazmıştık. Evet arkadaşlar, bizim şöyle bir artık kaç gündür yaptığımız bir üçgen vardı. O üçgeni tekrardan çizeceğim ben size. Şöyle bir üçgende arkadaşlar. Evet. Birazcık hatalı oldu ama şurası. Evet, şimdi daha iyi oldu. Bunu da biraz renklendirelim. Aşağı yukarı böyle bir üçgenimiz vardı. Bu üçgenin içerisinden biz çıkmıştık. Bu 7.84 seviyesinden sonra tekrardan sonrasında 8.03'e doğru bir hareket yapmıştık. O harekette aslında şuydu. Şöyle kalın fırçamalıyım. Bakın şöyle bir aslında çanağı yapmıştık. Burada illa çanaklar yukarı doğru gidecek diye bir şey yok diye konuşmuştuk. Ve o günkü hareketten sonra şöyle bir üst tarafta iğne, alt tarafta gövdesi olan bir mum türü görmüştük. Bu da üst tarafta baskının olduğunu bizlere gösteriyor diye bahsetmiştik. Ve sonrasında da kırmızı mumlar yakmaya devam ettik. Ve dün itibariyle ben 7.84'te üzerinde kaldıkça yükselişimiz devam eder demiştik. 7.84'ün de altında kapanış yapılmasıyla beraber ben dolar tarafında düşüş trendine girildiğini düşünüyorum. Ve bakın dikkat edin, şu üçgenin alt noktasını yine biz bugün test ettik. O noktada tutunmaya çalışıyoruz ve şu üçgenin dip noktası da neresiydi? Bakın kabaca 7.75'ler civarıydı. Biz 7.75'ler 7.76'lara kadar insek de bugün yine oralarda tutunduk. Bizim için yani kısacası 7.75 iyi bir destek ama daha da önemlisi burada haftalık ve aylık bazda hafta sonu yaptığımız analizler vardı. Orada önemini koruduğumuz nokta neydi? 7.80 ve 7.83 aralığıydı. Biz arkadaşlar yine 7.80-81 bölgesinde şu an geziniyoruz. Ne kadar aşağı sarsa da yine de yukarı doğru 7.80-83 bölgesine kendisini atmaya çalışıyor. Son bir toparlanmayla kendisini yukarı doğru atmaya çalışıyor. Yani bu 7.75'ten altına gidilirse geçen hafta da söylemiştim. Burada büyük ihtimal piyasa belli ki burada Merkez Bankası'nın yanlış hatırlamıyorsam 24'ündeydi galiba. Faiz kararı bekleniyor anlaşılan. O karardan sonra bu aşağı doğru hareket olacaksa olacaktır diye düşünüyorum. Yoksa burada oyalanmaya devam ediyor. Yani şurada trendi kırdıktan sonra yukarı doğru gitmek istedi. Burada bir müdahale geldi veya satış geldi. Yukarıdan ikili tepesini yaptıktan sonra şimdi ikili dibe doğru gidiyor diye bahsetmiştik. Bakın neredeyse ikili dibini oluşturmuş durumda. Bakın burası da bir dip sayılır. Hatta şurası da dip. Üçüncü dibini yapmaya doğru gidiyor. Üstte de iki tane tepe gözüküyor. Yani şu hareketi yapmış olduk biz. Gördüğünüz gibi zikzak içerisinde hareket etmeye devam ediyoruz. Ta ki burada 7.75'lerin altına kırılana kadar ve üst tarafta da 8.03, yani bizim aslında iki tane bandımız var. 8.03 hatta 8.04 bu. Üst tarafta, alt tarafta da 7.75'ler var. 7.75'te 0.8, 8.08 altında kaldıkça yukarı gitmemiz mümkün değil arkadaşlar buradaki üst noktalara. Altta da 7.50, 7.45 hedeflerimiz vardı biliyorsunuz orta ve uzun vadede. Oranın koşulu da 7.75'lerin altında kapanış yapmak olarak ben görüyorum. Kısacası arkadaşlar şimdi biz biraz daha yakın tarafa dönersek indikatörlere baktığımda, fiyat grafiğine baktığımda, iki gün önce söylediğimiz notlara baktığımızda 7.84'ten ben düşüş tarafına geçtiğimizi söylemek istiyorum. Tekrardan dolar günlük sinyal tablomuza geliyoruz arkadaşlar. Burada yatırım tavsiyesi tabii ki değil arkadaşlar. Burada 7.91'den en son gelmişti ve bir önceki sinyalde 7.83'ten yükselişti. Burada 7.84'ten tekrar düşüş tarafına geçtiğimizi söylemek istiyorum. Şimdi buradan dün itibariyle, bugün itibariyle değil arkadaşlar. Bunu da kaydediyorum. 7.83'ten yükseliş sinyali geldikten sonra 8.03'ü test ettik. Dün 7.84'ten aşağı doğru kırılımdan sonra da aslında 7.75'lere kadar düşmüş durumdayız. Tabii ki bunu dün analiz yapamadığımız için bugün söyleyebiliyoruz ama ben dün de olsa bugünü yazacaktım arkadaşlar. Evet, bunu kaydediyorum ve tekrardan dolar tarafına dönelim. Kısa bir özet daha yapıp ondan sonra yavaştan videomuzu tamamlayalım. Evet, dediğimiz gibi arkadaşlar burada haftalık ve aylık bazda önemli noktalardan geçiyoruz. 7.80 aylık bazda çok önemli. Haftalık bazda 7.80 civarı yine çok önemli. Buradaki yükseliş tarafına doğru geçmeye çalışıyor diye bahsetmiştik. Orası için önemli. Günlük bazda zaten önemliydi 7.84'ler. Ve kısa vadeye 5 saatliğe de baktığımızda hareketin burada da zayıf olduğunu görüyoruz ama dip noktalara yaklaştığımıza göre buradan bir miktar tepki gelmesi olası. Bu durumda da 7.83'ler bizim direncimiz gözüküyor. Yani 7.83'lere kadar bir tepki yükselişi gelebilir yarın civarlarında diyelim. Evet arkadaşlar şöyle özetimizi yapalım. 7.85 altında kaldıkça bu düşüş trendi devam eder.
Şu kırmızıyı değiştireyim siyah. Şunu da 20 yapalım. Evet. Dolarda dün 7.84'ten düşüş trendi oluştu. 7.85 altında kaldıkça düşüş trendi devam eder. Destek 7.75 arkadaşlar. Hatta 7.80'i ben tekrar yazmak istiyorum. Şu an bakın yine 7.81'lere atladı. Yani bu 7.80'lerde oldukça iyi bir destek gözüküyor. Burada piyasa yapıcıları 7.80'i elinde tutmaya çalışıyor. Neden? Faiz kararı gelmeden elinden malı çıkarmak istemiyorlar veya ona göre yeni pozisyon açmak istemiyorlar diye ben şahsi görüşümü size söylemek istiyorum. 7.75, onun altında da 7.65 var. 7.50 uzak tarafta direnç bize 7.85, sonrasında 7.91, 7.95 arkadaşlar. Bunları artık zaten öğrendiniz. Uzak tarafta da 8.03'ler, 8.04'ler bulunmakta. Şunu birazcık büyütelim. Evet. Büyüttükten sonra bunu kaydediyorum arkadaşlar. Şöyle bir ufaktan da olsa dolar endeksine bakacağız. Sonrasında da euroya, sonra da videomuzu bitireceğiz. Evet, günlük bazda düşüş trendi devam ediyor. Dolar endeksi bir türlü toparlayamıyor. Çok uzun zamandır düşüş trendinde. Yani 11. ayın başından beri sürekli düşüş trendi devam ettiğini ben düşünüyorum. Aylık bazda zayıf, haftalık bazda zayıf düşüş trendinde, günlük bazda zayıf düşüş trendinde arkadaşlar. 5 saatlik baza baktığımızda burada bir tepki yükselişi gözüküyor. Bir miktar yukarı doğru 90.5'lara doğru hareket edebilir. Euro Türk lirasına bakalım. Evet, Euro Türk lirasında da hareket zayıflamaya başladı arkadaşlar. Şöyle bir sanki kama hareketi oluşmaya başlamış. Şu hareketi görüyorsunuz arkadaşlar. Bugün 9.52'lerin altında kapanış yapmasıyla beraber sanki düşüş trendine girecekmiş gibi geldi bana. Ona dikkat etmenizi öneriyorum. Aylık bazda da yine önemli noktalar 9.30'lardan geçiyor. Bunları da uzun vadeli olarak değerlendirmek gerekiyor. Tekrar biz dolar Türk lirasına dönelim. Evet, burada özetlerimizi gösterdikten sonra artık videomuzu tamamlayabiliriz. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basarsanız memnun oluruz. Hoşça kalın, iyi akşamlar.